Merhaba sevgili yengeçler. Maddi konularda son derece olumlu haberler gelebilir. Sadece haber gelmesi değil, beklemediğiniz bir kaynak yoluyla elinize yüklü bir miktar para geçmesi de mümkün olabilir. Bugün 25 Şubat 2016 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay, ilişkiler, sosyal ve sanatsal kavramları ön plana çıkarabilir. Bugün duygu ve düşüncelerimiz arasında daha rahat denge kurabilir, ilişkilerde eşitlik ve paylaşım kavramlarını önemseyebiliriz. Öğleden sonra Ay, Kova burcundaki Venüs'te üçgen açı yaptığında daha iyimser ve şanslı enerjiler devrede olacak. Sosyal yaşam canlanırken arkadaşlarımız ve grup çalışmalarına vakit ayırabiliriz. Yakınlarımız ve özellikle bayanlardan daha fazla destek almamız mümkün. Güzellik, estetik, bakım gibi çalışmalardan alacağımız verim de artabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.